Merhaba İnteraktif Log takipçileri. Bugün cennet ağacı olarak bilinen Toba ağacının nasıl bir ağaç olduğunu irdeleyeceğiz. Bilindiği gibi cennet tasvir edilirken ağaçlardan, bahçelerden, ırmaklardan bahsedildiği görülür. Cenneti sembolize eden ağaç ise Toba ağacıdır. Kur'an-ı Kerim'de iman edip güzel amel edenler için Toba ve dönüp gidecek güzel yurt vardır. Rad suresi 29. ayet, ayete göre Toba bir cennet ağacıdır. Konumuza devam etmeden önce İnteraktif Log YouTube kanalımıza abone olabilir, interaktiflog.net internet sitemizi takip edebilirsiniz. Hazreti İsa dedi ki Rabbim Toba nedir? Allah şöyle buyurdu: Toba cennette bir ağaçtır. Onu kendi elimle diktim. O bütün cennetlerde vardır. Aslı Rıdvan'dan, suyu ise Tesnim'dendir. Serinliği kofur serinliğinde, tadı zencefil tadındadır. Kokusu da misk kokusu gibidir. Ondan bir yudum içen ebediyen bir daha susamaz. Hazreti İsa, Rabbim, bana ondan içir dedi. Allah şöyle buyurdu, Muhammed ondan içmedikçe herhangi bir peygamberin ondan içmesi haramdır demiştir. TB'nin kökü arştadır. Dalları cennet halkının kolayca koparabilmesi için cennetin üstünden zemine doğru sarkmış, ters duran bir ağaçtır. Sayısız dalı budağı vardır. Budakları kırmızı, yaprakları mücevherdendir. Her bir yaprağı bin türlü görünür. Meyveleri bir yiyenin bir daha yediği, baldan tatlı ve lezzetlidir. Toba ağacının dal ve yapraklarının boyu, gövdesinin kalınlığı, azamet ve ululuğu ile güzelliği sonsuza kadar parıldar. Toba ağacı ümmeti Muhammed'e hastır. Resul-i Ekrem Efendimiz, ey Allah'ın elçisi, seni görüp de sana iman edene ne mutlu, diyen bir zata, beni görüp de bana iman edene ne mutlu. Fakat beni görmeden bana iman edene toba kelimesini kullanarak 3 defa ne mutlu, buyurduğu, o zatın tobanın ne olduğunu sorması üzerine de Efendimizin, o cennette 100 yıl boyunca altında yürünebilecek büyüklükte bir ağaçtır. Cennetliklerin elbiseleri o ağacın tomurcuklarından yapılır, buyurduğu rivayet edilmiştir.